Merhaba, şu anda Ceren Aslı yanımızda. Kendisine bu gece hakkında biraz bilgi almak istiyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, Benim ilk deneyimimdi bu tarz bir şeyde ve çok hoşuma gitti ki zaten temelli e, amacım benim tasarımcı olmak.
Evet.
Ee, daha küçüğüm ama bu iş için iyi bir adım attığımı düşünüyorum. Önüme yolların açılacağını düşünüyorum.
Evet.
Bu şekilde ilerliyorum. Dikişlerim falan her şey bana ait.
Çok güzel ya, o kadar güzel tasarımlar yapmak herkesin harcı değildir. Bunlar birazcık hayale, birazcık yeteneğe bağlıdır. O yüzden öyle olduğunu düşünüyorum. Ee, içeriğiyle hakkında ne düşünüyorsun? Ya içerisi hakkında ne düşünüyorsun şu anda?
İçerisi güzel bir çalışma vardı içerisinde. Ee, her şey yerli yerindeydi. Çok düzgündü arkadaşlar.
Evet.
İşte e, her şey aynen herkes sıcakkanlıydı aynen.
Sıcakkanlılık, her şey mükemmel. Evet, çok sevindim. Seni tanıdığıma da çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
İçeride bana da yardımcı oldu bu arada. <laughs> Çok teşekkür ediyorum sana.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Ee, umarım yolun açık olur ve istediğin yere gelirsin. Ee, bu yarışmada onlardan birisi, sana da değer kattığına eminim.
İnşallah. Teşekkür ederim.